Herkese merhaba sevgili takipçi kankalarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah iyisiniz. Şimdi bakın ben bir kahve yaptım. Kahvemi aldım. Şuraya geldim. Şimdi bacım, beni iyi dinle. Hemen videoyu burada bir stop yapıyorsun. Gidiyorsun kendine bir kahve yapıyorsun. İster Nescafe, ister latte, ister cappuccino, ister Türk kahvesi. Hemen gidiyorsunuz. İsterseniz soğuk kahve için ama kahve. Beni izlerken kahve için. Hemen kendinize bir kahve alıyorsunuz. Tekrar play'e basıyorsunuz ve şöyle arkanıza yaslanıyorsunuz. Baştan sona bir oturma odası, bir salon temizliği ve düzenlemesi ve yeni dekoruyla videomu izliyorsunuz. Şimdi ben açılışa sondan başladım. Saat şu an gece on iki ve benim bu kahveyi acilen içmem lazım. İçmezsem yorgunluktan gideceğim. Ee, şöyle durayım dur. Şimdi açılışı yapmadan direkt pat diye olaya girdim. Burayı komple temizle, bilmem ne bilmem ne. Öyle bir sürü şey. Şimdi ben hiç böyle uzun uzun sizlere anlatmayayım. Sizler dediğim gibi kahvenizi yapın, oturun ve beni izleyin. Baştan sona şöyle güzel bir temizlik motivasyonu ve e, salonumu, hoş şu an perdesiz halini göreceksiniz ama yarın camlarımı silip perdelerimi de asacağım. Bir o işim kaldı. Ondan sonra daha artık inşallah, maşallah, subhanallah diyorum. Şu salonu değiştirmeyi düşünüyorum. Öyle bakalım. Bu halini sevdim. Peki bu hale gelene kadar neler yaptım? Hadi bakalım, kahveniz afiyet olsun. İyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım videoya başlayalım.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie.
Más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí.
Ve bacınız yoruldu. Saat on buçuk. Tabiri caizse canım çıktı. Ama bakın. Ay şu an ev karanlık. <laughs> Bilerek karanlıklaştırdım dermişim. Yok şaka, dur şimdi açacağım da. Ay vallahi üstüm başımı bir değiştirdim. Duş aldım, oturdum şuraya. Şimdi bir arkadaş gelecek, onunla birer kahve içeceğiz. Ay şu yatağı vallahi sattım gibi bir şey. Yarın biri gelip bakacak. Büyük ihtimalle de alacak. Çünkü zaten Y S'ni gerçekten videonun başına da gördüğünüz mis gibi. Sandalyeme bakın, ablaları bakın, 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 bakın. Ay ben seni yerim, oy ben seni yerim, oy ben seni yerim. Dur bir dakika ışığı açayım. Şimdi oldu. Televizyon çok o tarafta kaldı. Bir de bunları böyle tam birleştirmeyeceğim. Ama artık çok yoruldum ve e, şey dedim hani onu yarın hallederim. Öyle bu arada bu dolapları buraya çekmeden önce, şimdi videoda görmediniz, bunların arkasını silmemiştim. Çünkü zaten bunları buraya koymadan önce orayı bir sildiydim. Daha sonra yapamam diye. E, o yüzden tekrar çekmedim. Şimdi dediğim gibi hatta belki canım isterse az sonra yaparım ama bilmiyorum, büyük ihtimalle canım çekmez. Şimdi şunun içini yarın bir düzenleyeceğim. Bunları dediğim gibi şöyle işte beşer santim şöyle bir kenar açacağım. O kenardan da azıcık bir boşluk kalsın. Hem de azıcık şöyle şuraya ortalansın istiyorum.
Böyle orta sehpayla bence gayet şık oldu. Yani bunların böyle takım olmaması çok da... Aa, kız en önemli şeyi unutmuşuz ya. Hey, az durun, hemen halledelim. Ben bunları kulp aldım ablaları. Dur hemen yapalım. Ben bunları kulp aldım. Çünkü bunun kulpu kırıldıydı. Bu kırılınca dedim şimdi öyle çok absürt durmasın, az durun hele bakın. Hemen şunların kulplarını değiştirelim. Bunu böyle buraya koydum. Dediğim gibi yatak büyük ihtimalle yarın gidecek. Bunların yeri zaten burasıydı. Burada perdemi de yarın takacağım. Ee, böyle şimdi bu şekilde olduğumu perdesiz kalsın istemiyorum. Bunların yeri zaten, bir dakika sabitlesin. Bunların yeri zaten buradaydı. Ama daha sonra Gülşen bunları kendi odasına istedi diye ben onu o tarafına vermiştim. Ama şimdi oradan aldım, yine buraya taktım. Zaten e, kancalar orada duruyordu. Masada böyle bu şekilde. Şimdi masanın iki e, başına da birer tane beyaz sandalye alacağım. Bu masa gittikten sonra ev komple bir kere bir boyanması lazım ama şimdilik yapmayı düşünmüyorum. Sadece şu duvarı boyayacağım. Bir de şöyle şurayı boyayacağım. Burayı boyamayacağım. Bakın zaten televizyon arkasına kaldı. Ya da bilmiyorum, belki haftaya falan yaparım ama şimdi tekrar bu eşyaları buradan çekip boya balana yapasım yok. Öyle holde de şunlar benim kışlık kıyafetlerim. Yine boyalarım falan var. Burada da şöyle şunlar var. O kısmı da artık yarın halledeceğim gerçekten. Ee, öyle. Nasıl olmuş? Hadi bakayım fikirlerinizi alayım. Burada bunu böyle burada bırakacağım. Yeşil seviyorum ben. Böyle yani. Şöyle bir görüntü oldu. Genişten alayım size. Şöyle bir görüntü oldu. Bunun da içine toprağını birazcık e, şey yapmam lazım. Şöyle. Heh. Arkadaşım almıştı Selcan'ın hediyesi. Böyle bakalım, yatak öyle orada kaldı <laughs> dediğim gibi. Ama yatağım bakın güzel sildim. Et... Ama bakın yatağım gerçekten yesini. Sadece Gülşen'in oraya, hatta diğer Gülşen'deki yatak daha çok şey. Ee, işte şuraları daha çok böyle işte Ömer Halis kalemle az böyle bir çizmiş. İnanın ben şimdi hani satacağım diye hiç çizik olmayanı aldım. Bir tek şuralarında var. Bakın şurası, şurası, şurası da oje, oje, oje. Şimdi asetonum yoktu, çıkartamadım ama burası oje. Sadece şu noktayla şurası var. Başka da hiçbir şey yok. Ee, öyle bakalım. Şimdi bunu yarın biri bakmaya gelecek. Onu da öyle oraya koymuş oldum. Neyse bakalım, şimdi arkadaş gelecek. Ona da bir Türk kahvesi yaparım. Şöyle güzel bir Türk kahvesi içeriz şuradan. Parkelerim bu arada artık iyice gitti. Gerçekten yedi sene oldu. Çok böyle işte çocuklar suyla oynadıkları için, arabalarla falan oynadıkları için bakın bunlar kirli ki değil. Şey artık aşındı.
Anlatabiliyor muyum? Bakın şöyle. Ama değiştirmeyeceğim. Ömer Halis birazcık daha büyüsün. Bir sene sonra falan. Bir sene daha böyle bu şekilde kalsın. Bu eşyaları da bir sene daha böyle kullanmaya karar verdim. Satmaktan vazgeçtim. Evet bakın dur bir dakika bir dakika şöyle güzel. Koku şu var ya, aşırı güzel bir şey. Bakın. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle dolap seviyormuşum, onu anladım. Tabii şimdi yarın şunu şöyle bir on santim bu tarafa çekeceğim. Çünkü televizyon çok o tarafta kaldı. Hatta şöyle göstereyim, bir dakika tam karşısına geçeyim. Televizyon çok o tarafta kaldı. Satmaktan vazgeçtim çünkü gerçekten güzel yani, ben seviyorum Ikea e, mobilyalarını. Böyle bu da Ikea'da üç yüz euro, ablaları iki yüz doksan dokuz euro. Vallahi gelip gidip hatta videoda çekiyordum ya, vallahi alacağım, vallahi billahi alacağım, vallahi billahi alacağım derken. Vallahi üç yüz euroya gözden çıkarmıştım bu arada, biliyor musunuz? Çünkü çok hoşuma gidiyordu ama hadi dedim bir ay daha bekledim. Bunu da bu arada güzel böyle sirkeli suyla sildim. Bütün mobilyalarımı sirkeli suyla sildim bu arada. Ondan sonra e, öyle işte on euroya almış oldum cicişimi. Böyle. Evet, şunu şuradan bir sökeyim bakayım. Bak Ömer Halis burayı bile boyamış, yüzüne yandım ya. Baş belası. Bakın. Çok tatlış değil mi? Bir euroya aldım bunları arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan şöyle geçireceğiz. Şöyle çevire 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 çevire. Ondan sonra arkasından da kilitledik mi? Tamamdır. Bak şuraları çıkaramadım. Yarın başka bir şeyle deneyeceğim. Bakın. Ti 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 ti. Ama bakın şimdi ablaları çok güzel olmadı mı? Minnak bir dokunuşla bakın arkalarını bu şekilde. Ay tövbe. Bak çok güzel oldu. Ay. Şunu da çıkaramadım ama çıkaracağım. Ben de özlemsen. Şu an ikisi farklı renk gibi görünüyor ama aslında değil. Bu tarafa farklı ışık vuruyor, bu tarafa farklı ışık. İkisi de böyle krem gri gibi bir şey. Ay, buraya da böyle bunları koydum. Yalandan boş durmasın diye. Büyük ihtimalle de hiç onları kaldırmayacağım. Başka da buraya hiçbir şey koymam. Koymayı düşünmüyorum. Sadece bu dolabın altına önemli dosyalarım var. Yatak odasında kapı arkasında sürünüyorlar şu an. Büyük ihtimalle bir tek buraya o önemli evrak dosyalarımı koyarım. Ee, başka da bir şey koymam. İşte yarın bir de ay artık saat on iki oldu. Bir de yarın şunun içini düzenleyeceğim.
Böyle bunun içinde bir düzenledik mi? Ondan sonra artık finito. Bu arada yatağı sattım. Yatağı da yarın almaya geliyorlar. Bay bay altmış euro, onu da satmış oldum. Böyle bakalım, artık bence buradan sizlere kapanışı yapabilirim. Kapatalım. Artık kapatalım. Benden, bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Ay yok vallahi çok güzel oldu. Ay yarınki vlogda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.